Maç havasından herkese merhabalar sevgili seyirciler. Fenerbahçe'miz UEFA Avrupa Ligi son 16 turu playoff maçında Anderlecht'i konuk ediyor. Stadımızda tribünler tıklım tıklım dolu ve Berke Gültekin'le birlikte karşınızdayız. Los Angeles Galaxy'ye transfer oldu. Onlar stopere bir hamle yaptılar.
Takviye. Haydi iyi orta.
10. dakika sona ermek üzere. Filip Kostic kale alanına doğru yaptı ortayı. Bir kafa! Top kaleciden kornere gitti Kozemans. Bu arada kaleci ben temas etmedim diyor. O zaman direkten top oyun alanının dışına çıktı.
Çok yakındı. Çok çok da güzel vurdu Yusuf.
Yakın direkte Yusuf'un kafa vuruşu.
Haydi bir tane daha ya.
Kaleci Kozemans sonrasında direkt ardından korner. Şimdi Kostic bir korner daha kullanıyor. Kostic yaptı ortayı kale alanına doğru, kafayla uzaklaştırdı savunma. Yeniden top Kostic'e geldi. Kostic bir orta daha yaptı kale alanına doğru.
Vur!
Bir kafa, top ağlara gitti, gol oldu.
Gol be! Yok offside yok. Offside yok.
Offside yok Dušan Tadić.
<laughs> Bravo ya.
Dušan Tadić'in golü 11.
Bravo ya.
dakika, 1-0 öndeyiz Anderlecht karşısında.
Yusuf bu kez galiba asist sanki ondan geldi.
Adrese teslim bir orta. Dušan Tadić kafayla topu ağlara gönderiyor 11. dakikada. 1-0 öne geçiyoruz Anderlecht karşısında. Dušan Tadić.
Ama ortaların da hakkını vermek lazım. Yani üst üste Kostic'ten tehlikeli ortalar.
Arka arkaya iki güzel orta Kostic'ten. Yusuf topu çevirdi.
Hayır, offside yok.
Offside yok Dušan Tadić. 11. dakika. 1-0 öne geçiyoruz Dušan Tadić'in kafa golüyle. Yusuf kafa vuruşunu yapan isim. Bir önceki pozisyonda da top yine kornere gitmeden önce Yusuf'un kafa vuruşunda top kaleci ardından üst direğe çarpıp oyun alanının dışına çıkmıştı. 1-0'lık üstünlüğü yakaladık şimdi. Amrabat geriye döndü. İrfan Can. İrfan Can Eğribayat'tan Skriniar'a. Skriniar'dan yeniden İrfan Can'a. İrfan Can, Huerta'nın baskısı var. Yerden oynadı. Yusuf'a Yusuf kurtardı topu rakibinden, bir çalım daha attı Yusuf. Şimdi çizgi oynadı Kostic'e. Kostic'le atak başlatıyoruz sol çizgiden.
Git oradan.
Kostic ceza sahasına En-Nesyri hareketlendi.
Git oradan.
Kostic yerden bıraktı pasını yaya.
Güzel pas. Yap bunu.
Bir şut, savunmadan geri geldi top.
Bir daha. Bir daha.
Bir şut daha, top ağlarda gol.
Dzeko! Edin Dzeko!
Edin Dzeko ilk şutunda savunmayı geçemedi. Ardından kendi topunu tamamladı Edin Dzeko ve farkı ikiye yükseltiyoruz Anderlecht karşısında Edin Dzeko'nun golüyle. Edin Dzeko 42. dakikanın son saniyelerinde golü yapan isim oldu futbol takımımızdaki sol kanatta yine Kostic.
Hata başlatan isim Yusuf aslında. Yusuf'tan Kostic'e. Sonrasında da sol çizgide Kostic topu rakip ceza sahasına kadar getirdi.
Çok iyi getirdi ya. Pas da çok güzel.
Yerden çok güzel pas. Dzeko'nun vuruşu savunmadan döndü top ardından. Kaleci kontrpiyede kaldı. İlk şutta yerde kalmıştı kaleci köşeye giden top için. Top hemen Dzeko'nun önünde kalınca Edin Dzeko da topu ağlara gönderdi. Maçta durum 2-0. Oyun yeniden başlayacak.
Güzel, çok güzel.
44. dakikadayız. Oyun yeniden başlayacak. Pozisyonun başıyla alakalı bir VAR incelemesi yapıldı Yusuf'la De Greef arasındaki mücadele için ve incelemenin ardından oyun kaldığı yerden devam ediyor. Santra'yı yeniden yaptı Anderlecht'li oyuncular. 2-0 öndeyiz. Dušan Tadic ve Edin Dzeko'nun kaydettiği gollerle top şimdi taca çıktı.
Haydi hızlı taç. Çıkaramadık topu tehlikeli bölgeden. Fred şimdi aldı topu Fred. Evet, Anderlecht savunması da yerine döndü. Amrabat biraz daha sakiniz. Amrabat şöyle bir baktı etrafına, bıraktı topu Skriniar'a. Skriniar'dan sağdaki Mert'e, Mert Müldür. Yeniden Skriniar. Bir kez daha Amrabat. Yusuf sol çizgide yine bir boşluk var. Kostic aldı topu. Filip Kostic. Yeniden Yusuf. Fred gösterdi kendini, aldı topu. Fred. Sol kanatta boşluk var, orayı görür müyüz Fred'den?
Güzel.
Sol kanada enfes bir top. Szymański bakar mı ceza sahası?
Haydi 2-3 oyuncu geldi.
Sebastian Szymański destek geldi. Szymański'nin ortası. Kafa vuruşu En-Nesyri.
Gol!
Yusuf En-Nesyri.
Müthiş.
3-0 oldu dakika 57. Yani ayağıyla bu kadar sert vuramayan futbolcular var.
Muhteşem gol. Tabii. Tabii.
İnanılmaz bir vuruş Yusuf En-Nesyri'den ama Szymański'den orta mı deriz buna, pas mı deriz?
Harika orta. Müthiş orta. Yani eliyle atsa bu kadar etkili olur.
Fark 3.
Harika. 57. dakika skoru 3-0'a getiriyoruz. En-Nesyri'nin kaydettiği golle. Sol kanada açılan top etkili geldik. Çok iyi orta.
Fred'in pası.
Fred'in pası da çok iyi. Sol çizgiye
Çok güzel, çok güzel.
Sebastian Szymański penaltı noktasının gerisinde mi? Evet, penaltı noktasının 1-1,5 metre gerisinden kafayı vuruyor En-Nesyri ama bir füze çıkarttı adeta kafasıyla ve köşeden topu ağlara gönderdi En-Nesyri.
Müthiş bir vuruş ya.
3-0 öndeyiz. Anderlecht karşısında En-Nesyri'nin kaydettiği golle.
Müthiş bir kafa vuruşu En-Nesyri'den, kendine has sevincini de golün ardından tribünlere karşı yaptı. Yusuf En-Nesyri, onun da grup aşaması, lig aşamasından sonraki 3. golü, 9 maç 3 gol, düzeltiyorum 5 gol oldu. Edin Dzeko'nun 3 oldu. 9 maçta 5. golü olmuş oldu. Yusuf En-Nesyri'nin santrayla da oyun başladı.
Toplamda da 21. golü.
Evet.
34. maç 21. golü En-Nesyri'nin. Ön alanda baskı var.
Kafayla attı, 10 ya da 11.
Yine Szymański ile kazandık şimdi topu En-Nesyri iki rakibin arasından topu çıkarttı. Son anda Dendoncker topa dokundu. Bu kez Fred de ön alanda baskı yaptı.
Bravo Fred. Bravo Fred.
Kazandık topu. Fred ceza sahasına sokuldu.
Vurur mu?
Bıraktı soluna. Szymański savunmadan döndü.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha Szymański yine savunma. Kaleye gitmesini engelledi. Ardından kornere uzaklaştırdılar. İrfan Can Eğribayat. Uzun top. Cenk'e doğru. Cenk kafayla indirdi. Mert Hakan. Mert Hakan'dan Talisca'ya. Talisca. Talisca orta yuvarlakta. Skriniar. Ondan pas Yusuf'a. Yusuf. Yusuf'tan uzun top savunma arkasına hareketlenen Cenk'e doğru. Cenk şimdi ceza sahasının solunda aldı topu.
Devam. Offside yok. Devam.
İndirdi, destek bekliyor ama yardımcı hakemin bayrağı havada.
Var mı?
Offside kararı var. Üçüncü ve son duraklama dakikasının içerisindeyiz. Dušan Tadic, Edin Dzeko ve En-Nesyri üçlüsünün kaydettiği gollerle Anderlecht karşısında 3-0'lık üstünlüğümüz var. Şimdi Anderlecht atak geliştirme çabasında Mert Müldür topu karşıladı. Top Fred'de, Fred'in yerden pası.
Haydi de orada ya.
Szymański açtı oyunu sol kanada Cenk'e. Cenk savunma arkasında Mert Hakan koşu göstermişti, onunla oynamadı. Kostic'e döndü. Yeniden Cenk. Şimdi orta yuvarlakta Amrabat. Amrabat'tan Skriniar'a. Artık son anlar maçta, gözler Nikola Dabanovic'te. Mert Müldür geriye döndü, Amrabat'la oynadı. Amrabat'ın yerden pası Talisca ve son düdük geliyor.
Dön Talisca.
Fenerbahçe'miz Anderlecht'i 3-0 mağlup ediyor ve UEFA Avrupa Ligi son 16 playoff turunda çok çok büyük bir avantajı eline geçiriyor. Bizler yayınımızın sonuna geliyoruz. Birazdan maçın ardından programı bu ekranda olacak. Bizden ayrılmayın.